Herkese selam arkadaşlar. Pet Simulator 99'un yepyeni bir güncelleme videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoda neler yapacağız? Christmas Part 2 güncellemesi geldi. Bakalım bu güncellemede neler gelmiş, neler olmuş, iyi miymiş, kötü müymüş hep beraber sizlerle değerlendirelim. Bu arada sizlerin görüşleri de benim için çok önemli arkadaşlar. Sizler de yorum kısmından bana belirtirseniz beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Beraber sizler de yorum kısmında tartışalım, konuşalım arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar sizlerle bakalım. Arkadaşlar yeni bölgeler geldi. Bununla beraber bildiğiniz gibi yeni petler ve yeni yumurtalar da geldi. Şimdi hemen size şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeni yumurtalarımız burada. Şöyle arkadaşlar. Son yumurtamız bu. Gördüğünüz gibi şekilleri tamamen böyle. Yani ben buradaki zaten bu 5 peti çıkarttım arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere böyle rainbow'larını falan göstereyim. Bir tanesi şu arkadaşlar. Bu zaten şu an yani oyunun en iyi peti. Şöyle takalım. Sonra bir tane şey teddy bear var arkadaşlar. Hemen onu takalım. Hemen burada bir tane köpeğimiz var. Burada bir tane kedimiz var. Burada da bir tane köpeğimiz var arkadaşlar. Şöyle ben yeni gelen 5 tane peti de şöyle taktım arkadaşlar. Şöyle hemen şuraya doğru bir gideyim. Şöyle bir şekillerini göstereyim arkadaşlar. Tamamen böyle duruyor arkadaşlar. Tabi bunları rainbow hali. Yani bildiğiniz gibi. Şu anda şu Dominus arkadaşlar bu oyunun en iyi peti. Şöyle bir güçlerine bakalım arkadaşlar. 367k diyor. Teddy Bear'ın arkadaşlar 333k, 313k. Köpeğimizin arkadaşlar, kedimizin 288k. Pajamas dogumuzun da arkadaşlar 280k. Hani şimdi fiyatlarından şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Tabii ki de bu fiyatları yani güncelleme yeni geldiği için fiyatlar çok taze. Şu petin arkadaşlar yani en iyi peti şu anda ben yani 100k'ya gördüm. Fakat tabii ki de her geçen dakika bunun fiyatı değişebilir. Hani fiyatlarını söyleyeyim. Yani ben güncellemeden yaklaşık 4-5 saat sonraki mevzuları size anlatıyorum. Bu Teddy Bear'ın da arkadaşlar yaklaşık tanesini 10k'ya falan görmüştüm. Fakat bu petler arkadaşlar zaten hemen çok ucuz bir şekilde satılıyor. İşte tanesini 500'e satan da var, tanesini 1K'ya vesaire satan da var arkadaşlar. Şimdi yumurtalarımızı gösterdik. Hemen size arkadaşlar şöyle yeni bölgelerimize doğru gidelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar normalde bizim yani bu map'teydik. Yani bundan sonrası kapalıydı arkadaşlar. Böyle hemen şurada bir hediye kutumuz da varmış. Neyse ondan sonra bakarız arkadaşlar. Map'lerimiz de böyle arkadaşlar. 2, 3, 4, 4 tane arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni map'imiz de geldi. Map'leri de size şöyle bir gösterdim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir notlarımıza bakalım. Başka neler gelmiş? Yeni upgrade'imiz gelmiş arkadaşlar. Yeni shiny reliclerimiz var bu arada arkadaşlar. Shiny reliclerimiz yaklaşık bir 5 tane daha yanlış hatırlamıyor isem arkadaşlar haritanın çeşitli yerlerine eklendi. Ben birkaç tanesini buldum. Ondan sonra hani yakında bununla alakalı zaten video gelecek. Petlerin arkadaşlar yeni bir çeşidi geldi arkadaşlar. Divine diye yazıyor. Hemen şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bakın mesela bu Teddy Bear arkadaşlar Divine. Bu gelen petlerin hepsi bu arada Divine'mış. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Hemen sonraki update'lerimize bakalım. Şimdi arkadaşlar enchantlarımız artık tier 6'ya kadar yükseltebiliyoruz. Potlarımızı da arkadaşlar tier 7'ye kadar yükseltebiliyoruz. Christmas Day Gift gelmiş. Slide Event gelmiş arkadaşlar. Bu Slide Event normalde yani sıkıntısız bir şekilde çalışıyordu fakat şu anda sanırım çalışmıyor. Bu event ne diye sorarsanız arkadaşlar, birinci map'inde gökyüzünden doğru arkadaşlar son map'e doğru Noel Baba gidiyor. Arkasından çeşitli hediyeler atıyor arkadaşlar size. Siz de onları topluyor topluyor son map'e kadar gidiyorsunuz. Zaten bu Pet Simulator X'te varmış. Zaten Pet Simulator X'i eğer yani oynayan arkadaşlarımız varsa bu event'ı zaten çok yakından biliyorlardır arkadaşlar. Daha fazla diyor hediye kutusu var diyor arkadaşlar gizli bir şekilde. Daha demin hemen biz de zaten burada görmüştük arkadaşlar. Burası yeni bir map. Şöyle toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben daha 54 tane toplamışım. Hepsini toplamadım. Hemen tekrardan bir açalım. Daha fazla arkadaşlar ödüller gelmiş. Diamond Party gelmiş arkadaşlar. Şunu ben daha tecrübe etmedim. Sanırım şöyle oluyormuş. Bu da Pet Simulator X'te varmış. Plaza'da arkadaşlar işte diyelim bir kişi işte diyelim yani elmas koyuyor. İşte sunucudaki herkese belli bir elması dağıtıyormuş arkadaşlar. Diamond Pack buff'ı geldi arkadaşlar. Yani Diamond Pack buff ne? Buradaki marketteki arkadaşlar bu diamondları artık daha fazla yani veriyor. Yani eğer Robux'ta alırsanız. Tamamen mevzu bu. Yeni bir yumurtamız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir şey Titanic'imiz geldi. Bu arada arkadaşlar bu Titanic artık yani uçabiliyor. Zaten burada da yazmışlar you can fly diye. Yani eğer bu şey Titanic'e sahip olursanız arkadaşlar havada ondan sonra uçabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar yeni iki tane huge petimiz geldi. Bunlar da exclusive petlerimiz. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar Super Holiday Pack geldi. Super Holiday Pack'in içinde arkadaşlar 150K elmas veriyor. Ondan sonra 3 tane X Large Christmas hediye kutusu vesaire veriyor. Bir tane de egg veriyor arkadaşlar. Ondan sonra şunlar da zaten basabildiğiniz şeyler. Toplamda 1600 Robux'muş arkadaşlar. Tamamen Değerlendirmeyi size bırakıyorum. Mantıklıysa alın ama bana çok mantıklı gelmiyor. Bunun sebebi de arkadaşlar, yani zaten buradaki eşyaların çoğunu yani plazadan satın aldığımız için arkadaşlar, yani 1600 Robux vermek bana çok mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Buradaki egg'imiz bu arada satışı devam ediyor. Hani herkes kaldırılacak diye bunlardan depoladı ama maalesef arkadaşlar buradaki yumurtamız da satıştan kalkmadı. Şöyle hemen bir diğer şeylerimize bakalım. Bu arada arkadaşlar herkesin beklediği mailbox artık geldi. Çok iyi oldu. Şöyle hemen bir spawn'a gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir mail kutumuza bakalım. Normalde arkadaşlar bana birkaç tane hediye yollamıştı. Şu anlık herhangi bir hediyem arkadaşlar yok. Buraya peti ekliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya işte kişinin işte yani ismini yazıyorsunuz. Buraya işte mesajınızı yazıyorsunuz. Buradan da yollaya basarak arkadaşlar hediyenizi yollayabilirsiniz. Benim geçmişimde böyle arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bana buradaki işte gördüğünüz petleri yolladı arkadaşlar. Yaklaşık 4 saat önce falan diyor. Gördüğünüz gibi. İşte buradan da ayarları var arkadaşlar. İşte sadece arkadaşlarım hani yollasın diyorsunuz. İşte sadece huge'ler gelsin diyorsunuz vesaire vesaire arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da siz kendi keyfinize göre yani istediğiniz ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle arkadaşlar bakalım başka neler gelmiş. Şimdi yeni vending machine geldi arkadaşlar. Hemen size bir onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte burada 64. haritada arkadaşlar bot veriyor gördüğünüz gibi. Fakat ben aldığım için şu anda alamıyorum arkadaşlar. Buradan seviyesi yüksek bir pot veriyor. Bunun haricinde de arkadaşlar şurada bir tane upgrade'imiz var. Gördüğünüz gibi diamonds, daha fazla diamonds kazanmanız için arkadaşlar. Yaklaşık 12.5K olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bunu da yani alabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil. Peki arkadaşlar bizim karakterimizin son durumu ne? Hemen size ben şöyle yani onu göstereyim. Şu petlerimizi bir çıkartalım arkadaşlar. Şöyle hemen tak diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi petlerimizin durumu arkadaşlar yaklaşık 28 tane huge'ümüz var. Ben yeni 7 tane huge aldım. Bunların arkadaşlar hepsi Happy Rock. Fakat bunları kayda almadım. Şimdi birkaç tane %95'lik petlerimiz vardı arkadaşlar. Yaklaşık bir 5-6 tane daha ben aldım. Gördüğünüz gibi şuraya kadar yaklaşık %95'lik petlerimiz geliyor. Ondan sonra işte 90 işte petlerimiz var. Ondan sonra 85 petlerimiz var. Ondan sonra da arkadaşlar takımın en iyi petleri gördüğünüz gibi buraya takılmış. Şunlardan 2 tane takmışız. İşte bu şey köpekten arkadaşlar yaklaşık 5 tane var. Bu Teddy Bear'in hem Rainbow hem Shiny'si arkadaşlar yaklaşık 371K gücü var. Şu anki petin zaten en iyisi ama tabii ki de Shiny olduğu için şu anki yani en iyi peti geçiyor. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi yani burada çeşitli petler var. Ben bunları çıkartıyorum arkadaşlar.
Ben bunları çıkarttıktan sonra satacağım. Hatta bundan sonra arkadaşlar yaklaşık 100.000 tane yumurta açmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi paramız zaten çok rahat bir şekilde var. Hemen burada gördüğünüz gibi potlarımız vesaire de var. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Buradaki yani enchantımız da açılmış oldu. Hatta şöyle cake'lerimizi bir şey takalım arkadaşlar. Hatta bir tane de fazladan var. Gördüğünüz gibi. Bu arada yeni rankımız da geldi arkadaşlar. Artık 11. rank hemen olduk. Çünkü biz daha önceden yani 10. rankı bitirdiğimiz için arkadaşlar hemen bizi yani 11. ranka attı. Bunun ödüllerini aldık. Güzel hediyeler verdi. Burada da arkadaşlar ben hiç görevleri yapmadan zaten direkt yani 12. Hediyeye kadar gelmişim. Buranın da maksimum arkadaşlar 46. Şöyle sonda da Charmstone var arkadaşlar. Hani şöyle görmeyenler, bilmek isteyenler için şöyle bir hediyeleri kısaca göstereyim arkadaşlar. Ya fena değil. Ondan sonra hani ne çok süper hediyeler ama hani çok kötü hediyeler de değil. Şöyle arkadaşlar tamamen size hediyeleri de gösterdim. Rank 11'in. Bundan sonra sanırım rank 12 var ama rank 12'de kasabilecek miyiz, kasamayacak mıyız? Bunun hakkında herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Karakterin son durumunu gösterdim. Burada hemen bir tane bootumuz gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık buradaki yaklaşık 100.000 tane mini yumurta açtığımız için arkadaşlar. Hatta burada iki tane Royalty charm'ımız var arkadaşlar. Ben bunları saklıyorum. Şu anlık şey yapıyorum, tutuyorum. Bu arada arkadaşlar buradan bir hoverboard'umuzu da aldık. Hemen onu da bir göstereyim. Bildiğiniz gibi ağaç var arkadaşlar. Bu ağaçtan biz günlük görevler veriyor. O görevleri yaparak çeşitli eşyalar kazanıyoruz. Hemen size burayı da göstereyim. Eğer 8. güne gelmeyen arkadaşlar varsa hani benim hangi ödüllerimi aldığımı görebilir arkadaşlar. Sonraki ödüller için de zamanını bekliyorum. Zamanı geldiğinde zaten son 7 gün kalmış. Zaten görevleri yaparak arkadaşlar çok rahat bir şekilde buradaki ödülleri de arkadaşlar alabiliyorsunuz. Bütün her şeyi anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani umarım atladığım bir şey yoktur. Hani çok önemli konuları anlattım. Belki ufak tefek arada kaynayan konular olmuştur ama yani elimden geldiğince size arkadaşlar bu Christmas Update'inin yeni güncellemesini tamamen anlattım. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma destek olmak için arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz. Diğer videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Discord adreslerimizde sürekli çekilişler oluyor. Discord adresimize de gelmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.